Adile nasıl?
Sakinleştirici verdim, yatıyor.
Nasıl kabul etti ilaç almayı?
Ha, etmedi. Doktora söyledik ilaçlarını almıyor diye. O da damla yazdı. İşte çaktırmadan suyuna katıyorsun, içiyor o da.
Allah'ım sen büyüksün. Kurtar bizi bu kederden, bu acıdan ya Rabbim. Hayırdır inşallah.
Orhan? Neredesin? Telefonun da kapalı. Meraktan deliye döndük.
İyiyim abi. İyiyim, bir şeyim yok.
Polisler her yerde seni arıyorlar. Kesin evi de gözetliyorlardır.
Bu saatten sonra fark etmez. Gelsinler.
Orhan! Oğlum! Orhan! Polisler geldi. Her yerde seni aradılar.
Fabrikaya da gittiler.
Biliyorum. Teslim olacağım zaten. Size veda etmeye geldim. Ben Kaan'ı vurdum anne. Kendi oğlumu vurdum. Bu dünyada yaşanabilecek en büyük azap bana nasip oldu. Bu beni öldürüyor. Babamın emaneti. Taşıyamadım, layık olamadım. Bu silahtan çıkan mermiyle Kaan'ı vurdum anne ben.
Şimdi sen gebereceksin.
Adile yapma kızım.
Adile kendine gel.
Kesin sesinizi. Hepiniz geri çekilin. Yoksa bir tek Orhan değil hepinizi gebertirim.
Adile yapma.
Adile,
Sakın konuşma. Beni ikna edemeyeceksin. Geberteceğim seni.
durma. Yap hadi. Bas tetiğe. Çok kolay olacak, merak etme. Korkma. Hadi bas.
Korkmuyorum. Sen benim oğlumu öldürdün. Korkmuyorum.
Haklısın. Ne desen haklısın. Ben oğlumuzu senin elinden aldım. Sen de canımı al. Hadi bas tetiğe. Yap Adile.
Yaparım. Yaparım Orhan, bilirsin.
Adile, Orhan katil değil.
Kes lan sesini! Senin bir farkın var mı ha bu katil kardeşinden? Yaptıklarınızı bilmiyor muyum zannediyorsunuz? Babanızı siz öldürmediniz mi ha?
Ne diyorsun sen be? Delirdin herhalde.
Kes!
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Her şeyi duydum ben. Siz odada konuşurken her şeyi duydum. Hepiniz pisliksiniz. Yalan! Şaşırdın mı Orhan? Ha? Ben de çok şaşırmıştım. Baban nasıl öldü zannediyorsun Orhan? Ha? Kalp krizinden mi? Hayır. Hayır. Babanız Sanem'le Veli öldürdü.